Evet, belki az sonra ödülü alacak ama tüm zamanların ödülünü almış bir kadın var yanımda zaten. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Öyle dedim. Neden? O kadar çok seviliyorsun ki farkında mısın?
Yani evet, görüyorum galiba. Yani hani tepkileri görüyorum, yazılanları görüyorum. Galiba öyle ve çok mutluyum bununla alakalı.
Dizi izlemeyen çok tanıdığım var ama sizin diziyi hayatta kaçırmıyor.
Ya o tepki galiba bizim en fazla aldığımız tepki. Yani hani özellikle bu işimde, bu projemde fark ediyorum ki herkesin aynı cümlesi var. Yani hiç dizi izlemiyorum ama sizin diziyi kaçırmıyorum diye. Demek ki biz o izlemeyen kitleyi de almışız. Ona ben ayrı seviniyorum gerçekten.
Kaliteli, su gibi akıyor. Bir de yani bugün çok şıksın ama dizide de her zaman çok şıksın.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Yani orada gerçekten Fatoş Suda'yı söylemek zorundayım. Gerçekten muhteşem bir kadın. O da bence kesinlikle hayatı güzelleştiren kadınlardan bir tanesi. O nedenle Fatoş'un ellerine sağlık. O tamamen stylingimiz ona ait.
Ben çok duyuyorum. Arkandan dedikodu yapıyorlar. Dizideki karakterin arkasında özellikle. Onu giymiş, bunu giymiş, onu bulmam lazım. Nerede bulabilirim? Gerçekten çok ciddi bu anlamda fanların var.
Evet, duyuyorum ben de. Saçımla alakalı ve kıyafetimle alakalı galiba öyle. Ne güzel ya, ne mutlu bana gerçekten, bunları ben duyunca çok mutlu oluyorum.
Peki Hayat Şarkısı gerçekten böyle bir rolün oyuncunun üstüne yapışmaması gerekiyor. Ama sen bu rolle o kadar bütünleştin ki bu biraz korkutuyor mu seni? Yeni projelerde bir sıkıntı yaratır mı bu bana diye?
Yani sanmıyorum. Yani tabii ki hani bunu yaşayıp aslında tecrübe etmek lazım ama hani ben de ilk defa gerçekten bir role büründüğümü hissediyorum. Hatta geçen gün onu söylüyorum. Yani galiba Hülya'ya Burcu'dan daha hakimim diyebilirim. Yani hani Hülya olarak hani bazen o kadar tuhaf cümleler ve hani o kadar pratik zekayla hani o espriler bilmem neler, hani çatır çatır konuşuyorum falan böyle hani şey olarak.
Sahnede doğaçlama olarak. Ama kendi hayatımda o kadar şey değilim yani. Hani o kadar atılgan ve o kadar şey değilim. Dedim ki galiba Hülya'ya ben daha hakimim. Yani işim için güzel bir şey ama sonrası için sanmıyorum ki öyle bir şey olsun. Umarım olmaz ama tabii yaşayıp görmek lazım.
Ben de pek zannetmiyorum. Yani sana sordum ama kendi fikrim, sen iyi bir oyuncusun ve bir dahaki rolde biz tamamen Hülya'yı unutup bambaşka bir karakteri göreceğiz gibi geliyor bana.
Yani zaten evet, yani bundan sonraki işlerde de umarım hani güzel işler içinde olmak isteyeceğim ve çok mutlu olduğum işler gelir. Ama ben de rol seçiminde zaten özellikle buna dikkat edeceğim. Yani hani hep amacım dediğim gibi yani çok bambaşka, çok bambaşka karakterler. Hani beni de zorlayacak karakterler canlandırabilmek. O nedenle bir sonraki işimde evet, inanın ilk buna dikkat edeceğim yani.
Harika. Peki böyle gecelere danışıyor musun? Kıyafet seçiminde, saç, makyaj, bir danışmanın styling'i var mı özel geceler için?
Yani saç ve makyaj olarak yok aslında. Gidiyorum, ne çıkarsa ortaya öyle bir şey. Ay şurasını şöyle tutturalım, burasını böyle tutturalım diye ama genelde böyle gecelerde Fatoş'la birlikteyim işte yine. Fatoş canım benim. O benim hem sette hem özel hayatımda hep yanımda sağ olsun. Kıyafetimi de Barus dikti. Onların da gerçekten ellerine sağlık. Ama genel olarak öyle çok stylingle alakalı genel hayatımda bir danışmanım yok.
Harika gözüküyorsun. Yani kilo konusunda hiçbir problemin yok. İnceciksin hatta. Ama böyle gecelerde küçük sihirlerin var mı? Akşama kadar yemeyeyim, karnım şişmesin.
Yok, hiç yok.
Aman maydanoz suyu içeyim, hiç ihtiyacı yok.
Yok, yok, yok.
Belini ölçeceğim ama şu an elim dolu. Yani 40 falan herhalde beli, öyle bir şey.
Yok, yok değil, o kadar değilim. Biraz etine buduna dolgunlaşmaya başladım hani. Ama yani öyle çok bilgim de yok açıkçası.
Ekranda kocaman duruyorsun biliyorsun değil mi?
Yani evet biliyorum yani hani
Ben de öyle dururum genelde.
tanımıyorlar. Hani o kadar şey hani böyle aa sen küçücükmüşsün, sen o kız mısın falan diye öyle bir ekranda durum var ama yapmıyorum öyle şeyler. Bilmiyorum da yani. Çok ilgi alanıma girmiyor.
Harika gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Siz asıl öyle görünüyorsunuz.
Çok teşekkürler. İyi eğlenceler. Hayatı güzelleştiren başarılı kadınlar inşallah ödülü de bu gece alacaksınız. İyi eğlenceler. <laughs>